Ley Yunus! Sen ne tuttum lan? Uzaylılar var mı? Varsa nerede? Kimsin sen? Hayır korkmana gerek yok. <laughs> Bu dedemin selamı. <gülüyor> <Duyu>. <gülüyor> Bana yardım edeceksiniz değil mi? Bu soruyu duymamış olayım. Merhaba. Nasılsınız çocuklar? Abla arkadaş yabancı. Anlamaz yani. Peşimdeki adam bulmuş beni. Biz o ikiliyi gördük. Bir adamla buluştular. Çömez ajan Rıza. Emrinizdeyiz kumandanım buralarda fazla oyalanırsak birilerine yakalanabiliriz. <laughs> Biz kayıp kardeşimizi arıyoruz. Buralarda korkmuş dediler de. Ne olursa olsun bir yolunu bulup seni evine göndereceğiz Zobi. Zobi daha ilk yarımını bitirmedi. Sen dört ekmek yedin. Ben ne yiyeceğim? benim için yedim ben. Dikkat! Kaygan zemin! Koş hadi koş! zaten yapıyor gibi. Böyle. Zobi nerede? Ha? Ne yaptın ona? Zobi burada olmalı. Ay bin galaktik. Hadi atlayın. Ya kim kullanacak bu sepeti? Galaktik çocuklar bunlar. Merak etme. Kulaklarınızı tıkayın gençler. Ama bize derler. zinciri başlıyor. 2, 1 <laughs> Rafadan Tayfa'nın 3. sinema filmi Galaktik Tayfa 6 Ocak'ta sinemalarda. Huuu <laughs> <laughs> 一米七九六。